Ya bak şimdi hocam bak. Bu 12B'de neydi onun adı ya?
Ne hocam?
Bir öğrenci vardı ya, neydi o öğrencinin adı?
Aa şey, senin favori öğrencin mi hocam? Vural, Vural.
Yok yok Vural değil, öteki öteki neydi onun adı?
Bora, Bora.
Bora Bora hocam. Bak şimdi soru sormuşum hocam. Ben demişim ki 5 hececileri yazınız.
Evet.
Bak bak yanıta bak. Hocam 5 hececileri yazamam ama görsem tanırım demiş.
Aa bence çok güzel hocam.
Ya gülmeyin hocam, vallahi gülmeyin ya.
Hocam bu Z kuşağı babasını görse tanımaz.
Aysel hocam öyle demeyin. Yani Z kuşağı, M kuşağı, A kuşağı böyle. Çocukların teşviğe ihtiyacı var. Hepimizin yok mu teşviğe ihtiyacımız?
Şimdi Sadi hocam öyle diyorsun da şimdi ben bunların neyini teşvik edeyim Allah aşkına ya?
Ya hocam tamam gerilmeyin. Biraz yumuşayın hocam. Orhan hocam be. Şu güzel şiirlerinizden bize böyle bir tane okusanız da şöyle keyfimiz yerine gelse.
Sahiden okuyayım mı ya?
Vallahi bence okuyun hocam.
Benim en son yazdığım ve kimseye okumadığım şiiri okuyayım mı size? İlk defa burada okuyorum.
Songül sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun acaba?
Kalbim yoruldu. Hayatımı teftişe çıkmış el kadar ömrünle. Arama beni. Cevap vermeyeceğim. Aklımla matematik yüzleşti, yüzümle yalnızlık. Gökyüzünden geliyor sesin. Yeryüzü uyuyor. Arama beni. Aradığın aşka şu an ulaşılamıyor.
Bravo hocam. Bravo.